Aha. Yunan adalarından merhaba arkadaşlar. Ne açtın?
Temeler.
Temel aşk için.
Aa, çorap da kedili. Ben diyorum neye bakıyor?
<laughs> Kediye mi dikkat etmiş? Beni, bunu da ben bilmiyorum galiba. Ha, biliyorsan sen bunu böyle oraya yaklaşıp böyle söyle. Oraya yaklaşıp söyle böyle. Biz bunu biz diyor, zor diyorlar, onlar nasıl duyacak?
Sen seç bir tane.
Bırak kız.
<laughs> Bırak.
Şey açalım ya. Nerede var be bana? Buradan mı?
Kendi kendimize.
Dur. Na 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 na. Hadi. Kediler de bizden alay çekiyor.
Gel.
Gel pislik gel.
Sen de gel.
Gel. Kedinin biri orada, biri orada.
Gelmedi.
Ana ana kurban sana, sevdiğim kızı isteyin bana. Ah ana ah ana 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 kurbanım sana, sevdiğim kızı isteyin bana. Hey.
Tepki vermedi.
Hadi oyna. Arkanı şöyle şöyle. Böyle yap.
Bence bu telefon senin hareketlerini anlamış. Senin o hareketi yapınca açılıyor.
Valla.
Ama geri kapatmıyor.
Bak ben hep sen böyle yap. Hadi hadi hadi. Kafanı da yap böyle.
Kalanını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bunu gördüm.